Bu tembel çocuk okula gitmek istemez ve kendini gizlemek için çiftçiden üzerine öküz derisi giydirmesini ister. Ardından mışıl mışıl uyur. Ancak çok geçmeden babası gelir ve öküzün yerde yattığını görünce şaşırır. Hemen sopasıyla vurur ve onu kaldırır. Çocuk çaresizce babasına itaat eder ve karşı koymaya cesaret edemez. 40 derece sıcağın altında kilometrelerce yol yürür. Akşam olunca eve dönerler. Çocuk kötü kokan ahıra geçer ve ot yiyemediği için aç halde tüm geceyi geçirir. Ertesi sabah erkenden babası ahırı açar ve onu çalıştırmaya götürür. Bu sırada evden çıkan onun eski bedeni büyük bir neşeyle okuluna gider. Çocuk büyük bir pişmanlık yaşar çünkü eski bedenini şu an başka biri kontrol etmektedir. Babasının sert sopa darbelerine dayanarak çalışır. Önce yüzlerce kilo odunu pazara taşır. Ardından satılmayan odunları ve babasının satın aldığı tahılı eve taşır. Ama o bir öküz değil, insan olduğu için bu tempoya ayak uyduramaz ve yere yığılır. Babası arabayla birlikte nehre düşer. Adama bir şey olmaz ama tüm mallar kullanılamaz hale gelir. Büyük üzüntüyle eve dönerler. Çocuk sadece ahıra gitmek ister ancak babası onu azarlayıp durur. Çocuk ahıra gittiğinde annesinin ona getirdiği kötü kokulu yemek onun bayılmasına neden olur. Çocuk uyandığında kriz geçirir ve inlemeye başlar. Adam onun bunu neden yaptığına anlam veremez. Böyle davranmayı sürdürmesi halinde onu pazarda satma kararı alır.